Kur'an'a uzanan eller kırılsın! Kur'an'a uzanan eller kırılsın!
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Bu Kur'an-ı Kerim'e yapılmış bir nefret suçudur. Kur'an-ı Kerim'e karşı yapılmış bu aşağılık saldırıyı naletliyoruz. Müslümanları hedef gösteren, kutsal değerlerimize hakaret eden bu İslam düşmanlığı ve provokatif eylemi ifade özgürlüğü, fikir özgürlüğü ve düşünce özgürlüğü ifadesiyle asla geçirilemez. Bu aşağılık eylem aynı zamanda İslamofobinin İslam düşmanlığı, ırkçı ve ayrımcı akımların Avrupa'yı ne denli kuşattığının bir göstergesidir. Kur'an yanmasına izin veren İslam düşmanı Rasmus Paludan için İsveç devleti fikir özgürlüğü demiş. Eğer bu kafir İncil yaksaydı yine fikir özgürlüğü derler miydi? Tekrardan gördük ki bunların dertleri dini mubin İslam'la.
Ya Rab, dün olduğu gibi bugün senin nuruna, senin kitabına, senin Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği o mesaja saldırı yapılıyor. Ya Rabbi, Kur'an'ı hayatımıza hakim eyle.
Amin.
Kur'an'ı kalbimize hakim eyle.
Amin.
Kur'an'ı evlerimize ve sokaklarımıza hakim eyle.
Amin.
De beraber toplanmayı cümlemize nasip eylesin inşallah.